Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Özlemce Yemeklerde zeytinyağlı biber dolması yapıyoruz. Gerekli olan malzemelere açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şimdi dolmamızın yapılışına geçiyoruz. İlk etapta biberlerimizi ayıklıyoruz bu şekilde. Daha sonra içerisine tuz atıp 1 saat beklemeye alıyoruz. Bunu yapmamızın nedeni içinin tedir olmasını önlüyor. Yani daha güzel bir sonuç veriyor. Soğanımızı yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Sarımsakları doğruyoruz. Karıştırma kabına yıkamış olduğumuz pirinçlerin üzerine doğramış olduğumuz soğanları ilave ediyoruz. Şimdi yeşillikleri doğruyoruz. Karıştırma kabına yeşillikleri ilave ediyoruz. Daha sonra zeytinyağını ilave ediyoruz. Baharatları ekliyoruz. Domates rendeleyeceğiz. İç harcımız kuru olmaması için. Bir tatlı kaşık salça ekliyoruz. Rendelediğimiz domatesleri ekliyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Evet arkadaşlar, biberlerimizin içini tuzlamıştık. Şimdi yıkadık güzelce tertemiz biberlerimizi içini dolduruyoruz. 2,5 tatlı kaşık iç harç koyuyoruz ve üzerine doğramış olduğumuz bir tane domates koyuyoruz. Bu şekilde bütün biberlerimizi dolduruyoruz. Karıştırma kabına salçayı, çeyrek çay bardağı zeytinyağı, bir fiske tuz, su ilave edip güzelce çırpıyoruz. Hazırlamış olduğumuz biberlerimizin üzerine suyu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp ocağımıza alıp yarım saat pişmeye bırakıyoruz orta ateşte. Zeytinyağlı biber dolmamız hazır. Herkese afiyet olsun. Siz de damak tadınıza önem veriyorsanız Özlemce Yemeklere abone olmayı unutmayın lütfen.